Meal okuyacaksınız, bak iyi aklıma geldi. Allah rızası için herkesin evinde, bunu tarikat ehli olan olmayan herkese söylüyorum. Çünkü bu işin hakkını vermiş Efendi Hazretlerimiz Kudsesi Ruhu. Mahmut Usta Osmanoğlu Kudsesi Ruhu Efendi Hazretlerinin tefsirli meali var. Kur'an-ı Mecid. Her evde olmalı. Herkes baştan sona bu kitabı bitirmeli. Hocam hangi kitap okuyalım? Acilen Kur'an-ı Mecid adlı tefsirli meali alisini alıyorsun Efendi Hazretlerimizin. Mahmut Usta Osmanoğlu. Herkesin evine. Mutlaka lazım. Açıklama yapılması gereken yerde kısa da olsa açıklama yapılmış. Tefsirle beraber meal yazılmış. Alusi yolu izlenilmiş. Beyzavi Nesefi ibareleri alınmış. Müthiş bir eser. Ufacık bana güveniyorsan, ben on sekiz yıldır medresedeyim. Fıkıh ve tefsirle iştigal ediyorum. Böyle bir eser yok ya. Bu devirde yok ya. Mutlaka herkesin evinde Elmalı Ömer Nasuhi demiyorum. Mahmut Usta Osmanoğlu Kur'an-ı Mecid Tefsir Meali Alisi adlı kitabı mutlaka alın, evinizde okuyun, okutun. Her gün bir sayfa okuyun Kur'an'dan. Allah'ımızın ne buyurduğunu bilin. Ondan sonra yörük gibi olmayın ha. Yörüğe gitmiş bir tane alim ziyarete. Yörük de ona yemek verdi falan. Alim de dedi ki bu adam bize bayağı baktı, yemek yedirdi vesaire. Ben dedi buna bir vaaz edeyim. Ayet, hadis, fıkıh anlatıyor. Yörük de buna bakıyor böyle suratına böyle. Kitlenmiş. Adam dedi ki bu kadar zamandır vaaz ediyorum, beni bu kadar iyi dinleyen bir adam görmedim dedi. <laughs> Yörük de demesin mi ki? Dedi ki ya senin sakal dedi bizim aynı keçinin sakalına benziyor. Sabahtan beri gözüm ona takıldı, ona bakıyorum dedi. Efendi Hazretlerimiz de buyuruyor ki işte bizim Kur'an'ı anlamamız da böyle diyor. Tabii efendi kendi adına demiyor da tevazudan. Biz yani bir şey konuşuluyor ama Kur'an'dan okunuyor ama ne konuşuluyor, ne anlatılıyor? Ya elli yıl gazete okuyorsun, bir Allah'ın kelamını okumadın ya. Bütün gün Twitter'da, Instagram'da geziyorsun, Allah'ın kelamını bir sayfa okumuyorsun. Her gün bir sayfa okusan o dediğim mealden bütün Kur'an'ı bir senede bitirirsin. Mevla'yı tanımaya başlarsın, zevke gelirsin, kalbin rahatlar. Mutlaka tavsiye ediyorum kıymetli kardeşlerim bu kitabı da.